Kanalıma hoş geldiniz. Bugün makineyi nasıl dolduracağız, nasıl kullanacağız, ilk kullanmak isteyenler için. Gerçi ürün satıcıları tarif ediyor ama bilmeyenler olabilme açısından e, onu anlatacağım. Öncelikle şu deterjan koyduğumuz yere bastığımızda açılıyor. Şuraya tablet, toz veya sıvı olarak deterjanımızı koyuyoruz şu hazneye ve kapatıyoruz. Bastırdığınızda tık sesi çıkıyor. Bu şekilde koyduk malzememizi ve şurayı kapattık. Tık sesi geldiği zaman sorun yok. Kapı kapandığında, su vurduğunda, gerektiği zaman da burayı kendisi açıyor. İkinci bir konu da şurası. Buraya da parlatıcıyı koyuyoruz. Parlatıcı şurada renk değişikliği yapıyor. Ben şu an tablet kullandığım için ne tuzu ne de tab- e, parlatıcıyı kullanmıyorum. Tabletlerde her şey var diye. Şurada renk değişiyor. Bittiğinde farklı bir renk olacak. E, dolu iken e, rengi görebiliyorsunuz. Dolu olduğunu şuradan kademe kademe görürsünüz. Yani birinci kademe, ikinci, şuradan eksildiğini görebiliyoruz. Burası da şu, burası zaten gider filtresi, tortular gidip şeyi kapatmaması için. Çeviriyoruz bir kere, döndürüp açıyoruz. Baskı ile sadece mandal, vidalı değil. Yönüne göre buralarda biraz kirlenmiş. Şunun içine tuzu dolduruyoruz. Ee, tamamen dolana kadar tuz dolduruyoruz. Tekrarlıyorum, benimkisi boş ama ben e, tabletleri kullandığım için doldurmuyorum. Kullanmıyorum. Eğer toz kullanacaksanız muhakkak kullanın. Toz deterjanlarda e, karışık olmadığı için e, kesinlikle çiziyor. Bir tane eskaza kullansanız bir kereyle bütün bardaklarınız, tabaklarınız kirlenmiş olacak, çizilmiş olacak daha doğrusu. Çok kötü bir duruma sokuyor. Hiç ihmale gelmeyen bir durum.
Şimdi de nasıl doldurduğumu, herkesin kendi düzeni vardır ama bir standartı da vardır elbette. Ben kendime göre nasıl kolayıma geliyorsa makinemi dolduruyorum. Öncelikle şu bardakları yerleştiriyorum ve şunu böyle kaldırarak değil, sonra üstüne başka şeyler. Ee, kısa olanları, şunlar kısa olduğu için şunu buraya yerleştiriyorum. Diğerlerini de hemen yanına. Şu daha büyük olan e, kupaları da ön tarafa koyuyorum. Burası daha geniş. E, geniş olduğu için daha rahat koyuluyor. Bu şekilde yerleştiriyoruz. E, şu tasları da bu dar arka tarafa başlıyoruz. Yine bu tarafa bakacak şekilde. Şu geniş düz olanları da şu ön tarafa koyuyorum. Biraz bu derin olmadığı için. Şu üst tarafı da bu şekilde düzelttikten sonra büyük olan uzun aşağıya koyduğumuzda e, yüksek gelen bıçak, kepçe, kaşıklar, tahta kaşıkları. Ben tahta kaşıkları da koyuyorum. Yani onu koyma, bunu koyma. O zaman makinede neyi yıkayacağız? Yıkayacağımız bir şey kalmıyor. Bu şekilde yukarıda şey, rafa yerleştiriyorum. Şu yüksek olanları kaşıkla koyduğumuzda yukarıya vurabilir diye. Ve şu tabakları da bu şekilde yerleştiriyorum. Elbette bunlar bilinen şeylerdir. Ama herkesin düzen farklı olur. Ben de bu şekilde büyük olanları arka tarafa koyuyorum. Bu şekilde tabakları da diziyorum.
Şu orta tabaklarda şu şekilde diziyorum. Eğer düzenli seviyorsanız şunları ayrı ayrı hepsini, e, kaşıkları ayrı yere, çatalları ayrı yere koyabilirsiniz. Ben doğrusu uğraşamıyorum. Rastgele atıyorum. Sonra çıkarırken ayrı ayrı düzenliyorum. Ama bu şekilde koyarsanız çıkarırken daha kolay olur. Küçük bıçaklarımızı, küçük maşayı ve kahvaltılık bıçakları bu şekilde. Tabak ağırlıkta ise bulaşıklar, şuraya da tabakları diziyoruz. Bu şekilde. Ama tencere koymak için şunları şu kenarlarında bunu böyle yatırdığında yatıyor. Şu şekilde bastırıyorsunuz. Bastırdığınızda yatıyor. Tencereyi daha rahat koyabiliyoruz. Ve işe yarıyor. Şu tenceremizi yerleştiriyoruz bu şekilde. Biraz ben dik olarak koyuyorum. Böyle. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şu an e, yatırdığım yere. Kapağını da kendi yan tarafına koyuyorum. Tam örtmeyecek şekilde koyuyorum. Diğer tencereleri de arkaya sığdırabilmek için şu kapağı tekrar şurada bunun ortasına koyuyorum. Çok yükselti yapmadım. İkisi birden yıkanır. E bir de bu çok uzun bardakları ortalara koymuyorum. Yani şu kenara koyuyorum. Bayağı yüksek bardak. Şimdi orada koyduğumda engelliyor, su dolaşımını engelleyebilir diye bu şekilde koyuyorum. Evet, bu yine e, uzun bardaklardan burası bayağı yüksek geliyor. Kenara koyuyorum. Şu tencereleri yönünü değiştirdim bu tarafa. Şurası içeri kapanacak. E, arkasına başka bulaşıkları da koyabilmek için.
E, şu çay attıkları, kahve attıklarını da buralara koyuyoruz. Dar olan yerde. Eğer e, buraya büyük tabak veya başka bir şey önünü kapatırsak buradan deterjan e, kapağını attırması zor oluyor. Deterjanı iyi dağıtamıyor. Ortalıkta yayılmış oluyor. Bur- buraya oldukça önünü açık bırakıyoruz ki kapak kapanınca bu kısma deterjan geliyor. Ee, onu iyi dağıtabilmesi için önü açık olması gerekiyor. Diyeceksiniz. Bunları zaten herkes biliyor ama bilmeyenler olur ve iyi, önemli ince noktaları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalanmışsınızdır. Kolaylıklar diliyorum. Ee, yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın. Ee, videolarımı beğenmeyi ve ücretsiz olarak abone olmayı unutmayalım. Eğer e, katıl butonu da açık, bana destek vermek isterseniz katıl butonundan cüz'i bir miktarda katkıda bulunabilirsiniz. Evet, makineyi doldurdum. Ee, ve ben Fairy'yi kullanıyorum. Ee, bu şekilde olanı. Hepsi bir arada. Şu kapak e, kapalıysa şu düğmeden basıyoruz, açıyoruz. Zaten açık kalıyor normal yıkama yapılınca, kapatıyoruz. Ben e, bu tabletleri kullandığım için makineye tuz da kullanmıyorum. Parlat hiçbir şey koymuyorum. Sadece bununla yıkıyorum. Eğer tablet değil de tozları kullanacaksanız muhakkak tuzunu eksik etmeyin makinede. Ben gene de yüksek programda yıkıyorum. Bu şekilde başladı yıkamaya.